Dualarımızın kabul olması için dikkat etmemiz gereken hususlar. 1. Tövbe ile ruhumuzu günahlardan temizlemeliyiz. 2. Vücudumuzu helal kazançla alınmış helal besinlerle beslemeliyiz. 3. Abdestli ve kıbleye dönük şekilde elleri açmalıyız. 4. Günahı gerektirecek isteklerde asla bulunmamalıyız. Ve 5. İhlasla dua yapmaya çalışmalıyız. Dua etmenin en güzel vakitleri vardır. Bunlar özellikle namazlardan sonra, özellikle de farz namazlarından sonra edilecek dualar. Kametler arasında, yağmur yağdığında, nafile namazların secdelerinde, cuma günü, kandillerde, hastayken, oruçluyken özellikle de iftar vaktinde, ihramlıyken dua etmek, dua edilecek en güzel vakitler için örneklerdir. Peki, duayı nasıl etmeliyiz? Allah'a nasıl yalvarmalıyız? Allah'ım, doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri ve günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ya Rabbi, bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih, imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ile zinetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletler ile şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma. Razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Amin. Allah'ım, bu aciz, bu cahil kulun nasıl dua edeceğini bilemez. Gönlünden geçenleri dile getiremez. Sen ki her şeyi gören, her şeyi duyan ve bilen Allah'ım, bu aciz kulunun dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kullarının dualarına bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum diyenler varsa onların da kalplerinden geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve Rahim olan duaları kabul eden Allah'ım. Allah'ım, sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım, bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım, yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun.
Allah'ım beni ve nefsimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildirdiklerinizle amel etmemizi nasip eyle. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet. Amin.